<clears throat> En son bölümde iki kaybı birden yaşamıştık.
Believe it. I don't believe it.
Oyun...
This can't be happening. Mélie, please! No! Those bastards have to pay! I'll make them pay! Our priority is to stay alive and stay together.
Aa, Rodrik. Gidip geldiğimizde Rodrik yok oluyormuş.
That's why Roderick and Arthur sacrificed themselves. Just leave me alone! She's right, Mélie.
Son bölümde iki ölümü birden görmüştük.
Drake.
Bugüne kadar hiçbir ölümü görmediğimiz oyunda.
He's gone, Hugo. He's resting now. I can't take any more of these bloody rats!
Meli iyice...
Bastards!
But they're going to get us too.
Really? How?
Like this.
Bu iki mi?
How do you...
Yok yok. İki daha çıkmadı.
Wow, it's really happening. Hugo, tell me you're going to help us kill those bastards. Mélie, we've got no chance without your brother, Amicia.
Makula sayesinde aralarından geçtik.
You get that, right?
I will help you, and you're going to help us save Mummy.
İkinin çıkmasına daha var elektriğin.
You've got yourself a deal.
Bir ay falan var. O 40 gün sonra falan çıkacak.
Eh?
Bir dakika bir dakika.
What's that?
Hayır hayır hayır.
Hey, you! You'll hurt less if you don't move.
Gördün mü? Tamam. O da olur. Sıkıntı yok.
The Lord will strike you
Şunu yer misiniz? Hoşça kal. Hak etmediğini kimse söyleyemez bu arada. Tabii tabii evet. Son bölüm iki karakterin birden ölümüyle bizi şok etti aslında. Yani oyun başında ölümlerle alakalı bu kadar diyette olan bir oyun. Bu arada abi görüyor bizi şu. Arthur ve neyse şunu alalım birini. Oo.
It'll be a quick. You want to save him? So sweet. It's just like going to sleep. <laughs> Forever.
Işığın yok artık, farkında mısın?
Is everything all right?
Aa, oktan yedim ya.
Don't worry about me.
Don't worry about me. Ama karnımızdaki okla yere düşüyoruz.
We're here. The cathedral. Fuck. It's a bloody mess.
Hızlı olmamız lazım.
Get ready.
Kahretsin ya. İlk önce şunları almamızda fayda var. Çünkü en büyük tehditleri onlar oluşturuyor. Bakalım bir nasıl bitecekse iki de onunla alakalı bir güzel başlar herhalde.
Hey, wake up. He's dead.
Look sharp! We'll find them. There! Get them!
Evet, gördü beni. Geliyor. Artık ışığın yok.
Just breathe for the last time.
No!
Aptal bir şekilde dönmüyor ya. Başım devam gelecek diye bitiyor. Bakalım. Nasıl bitecek?
We're here. The cathedral. Fuck. It's a bloody mess. Get ready.
Brother! Troublemakers have been spotted in the city.
En yakındakileri ilk mi öldürelim? Tamam. İlla bunu yapacağız. Biraz daha taktiksel takılmamız lazım. Çünkü oyun sonunda artık bunları istiyoruz. Işıklar büyük bir problem. Şu arkadaşın ışığını alacağım.
Saw something. We'll find you eventually.
Kimse görmedi bize.
Just a matter of time.
Sıkıntı yok. Şimdi gördüler mi? Hayır.
Sniff them out! Over there! I found them! Here!
Işığın yok. Senin de yok. Şunu da yiyin. Aa. O ışığa mı güveniyorsun sen?
The light! Quickly! Quickly! Hey, stop! You're going nowhere! Come back here!
Light.
You hear me?
Dikkatli ol. Fareler geliyor. Neyse, vurmana da gerek kalmadı.
Being eaten by rats, eh?
Roderick ve Arthur'un intikamı için bunlar. Güzelce yeniyorlar, güzel.
We're here.
Vitalis, Amicia, he's going to do something very bad. I can feel it.
Bad. Like what?
Luck var tabii.
Excuse me, but whatever he's up to, we're here to kill him, right?
Inquisition Manual'ını aldık.
He's about to start.
Let's go, Hugo. Mummy's in there.
Annemiz içeride, biri çıktı içeride dışarıda. Ya da ooo.
They were waiting for us. Lucas! Melly! Stay where you are!
So, I hear some children are asking for punishment.
You'll die if you come down!
That doesn't matter.
Amicia, there are rats down there.
So tell them to come out. Go on!
Very well.
Hey, there's something over there. Up this way.
Okçular, okçular, okçulara önce.
We got visitors!
Okçular. Hı. Alın okçuyu.
The fire's holding them back.
O zaman
Yes!
eski yollarla yapacağız bunu. Oh no. Işın şeyimiz var mı? Dikkatli ol, artık ışığın yok. Sıra sende.
Serve the bastards right.
Aynen öyle.
Power. Right, let's go inside.
Hadi gidelim. Öyle mi? Bakarım hemen.
Some family. Melly!
Bakarız.
Help me. No one else must get in. This will get you nowhere!
You don't want to understand, Beatrice.
Beatrice annemiz. Oo.
My child.
Hugo! Amicia! Mother!
İlk defa Amicia anneyi görüyor bu arada.
Did Vitalis do this? He sacrificed them.
Oo.
He's past the threshold! Go get out of here!
Oh, for pity's sake.
Hiçbir şey bu kadar kolay olmayacak değil mi?
Hugo, are you ready?
Yes, the rats are here.
Then let's go. Stay close to me. We're coming too.
Ve
Let her go, Vitalis!
büyük yüzleşme.
This is your last chance!
Kill Vitalis.
Well, well.
Hugo, your power! You have to be careful!
I'm fine, don't worry.
Yes, he's a very gifted student. Too bad he's forgotten who taught him everything.
Adamın elinde bir koz var da onu nasıl kullanacak bilmiyorum.
Shut up, you old fool! We're here to kill you, not listen to your speeches!
Çünkü bu kadar şiddete rağmen olduğu yerde kalması.
And yet look at you, walking towards me like lost sheep to their shepherd.
That's enough, Vitalis! You're alone! Give us back our mother, or...
Or what exactly? I still have things to teach the carrier and his friend.
Bir şey daha var diyor öğreteceğim.
<laughs> You're so touching. Thank you. Thank you for your candor.
Oo. Taktiği bu ya.
Do you hear them? The angel.
Bu din aforoz da edildi bu arada.
Angels of the new world.
Aa evet.
Get back!
The light.
Hey, I saw it. Come on.
Tüyleri olmayan fareleri kontrol edemiyorduk. Onları zorluyorlardı. Bak onları kullanıyordu.
Lucas, Melly, stay there. No, I can help you.
Fareleri kapıştırıyoruz bu arada.
I can. It's our blood, Melly. All right. Destroy him.
Unite and devour them!
What the? Oh, he's getting them to regroup.
Oo.
They're not stopping. The light isn't stopping them.
I can do it.
Really? Go on, Hugo. It's our only chance.
You have come to challenge me, Vitalis Fenimore, carrier of the Prima Machina.
Bu fareler de aydınlıkla birlikte bildiğiniz versus atıyoruz farelerle.
Yes! Well done, Hugo. We'll show him.
Watch, Beatrice.
Işıkları böyle patlatacağız.
Witness the end of what
Hayır.
No!
remains.
Okey. Işıkları yok etmeden ilerlememiz çok daha zor. O yüzden şunlardan yapalım.
Rise up and smother them! You have come to challenge me.
What the? Oh, he's getting them to regroup. They're not stopping. The light isn't stopping them.
I can do it.
Really? Go on, Hugo. It's our only chance. Look at yourself, Vitalis.
Oo.
You have abandoned your followers.
Hoş geldin Kremas.
Yes! Well done, Hugo.
Teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
We'll show him.
Watch, Beatrice. Witness the end of what remains of your lineage.
Hemen söndür. Hemen söndür. Söndürdüm. Kaç hemen.
Leave them alone. They're children.
Yapma. Birazcık. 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 Daha erken basmam gerekirdi. Bu kadar zor değil bu ya.
Regroup! Advance!
What the? He's getting them to regroup. They're not stopping. The light isn't stopping them.
I can do it.
Really? Go on, Hugo. It's our only chance. They're blocked by the flames. Unbelievable. Yes! Well done, Hugo. We'll show him.
You have come to challenge. Watch, Beatrice. Witness the end of what remains of your lineage.
Geliyor bir tanesi daha.
Leave them alone. They're children.
Güzel.
Wrong! They are merely relics of the old world.
Stop it! Look at yourself, Vitalis. You have abandoned your followers.
Son anda.
Slaughtered innocent people.
The old world must die, for the new one to be born.
Abi cezanı bulacaksın bu arada.
That is why The rats devour it!
Bunu yok ettikten sonra.
You know nothing, but the macula knows everything about you.
What? Yok ettim ama. Üst üste ikinciyi de mi çıkarttılar? Ayıp ama ya. Bu sefer tamamlanıyor bu arada.
Face them as one! You have come to challenge.
What the? Oh, he's getting them to regroup. They're not stopping. The lightning is stopping them.
No!
I can do it.
Really? Go on, Hugo.
Biz de regrupladık.
It's our only chance. Yes! Well done, Hugo. We'll show him.
Bir tane daha geliyor. Hızlı davranmamız lazım. Beklemek tamamen bizim...
Watch, Beatrice.
Bir tane daha attı.
Witness the end of what remains of your lineage.
Geldi bir tane daha.
Leave them alone. They're children.
Wrong! They are merely relics of the old world.
Bir tane daha.
Stop it!
Bir tane daha gönderecek misin? Gönderdim bile, gördüm. O ışını da aldım senin. Geriye çekildiler iyice. Toparla, toparla, toparla.
No, Amicia!
Çok yakınımızda ulaşınca timing meselemiz çok kötü oluyor.
Finish them all!
Yeah.
You have come to challenge.
What the? Oh, he's getting them to regroup. They're not stopping. The lightning is stopping them.
No!
I can do it.
Really? Go on, Hugo. It's our only chance. Yes!
Hızlı ol.
Well done, Hugo. We'll show him.
Watch, Beatrice. Witness the end of what remains of your lineage.
3 tane birden gönderiyor.
Leave them alone. They're children.
Wrong! They are merely relics of the old world.
Stop it!
Şimdi temkinli yaklaşmamız lazım. Çünkü çok erkenden başlıyor. Bir tane daha grupla hemen.
Yeah.
Yes!
Çok seri gönderiyor mesela.
You've lost! Lost!
Surrender, Vitalis! Stop this!
No! No!
Sonun geldi ha bu arada. Haberin olsun. Bir daha gelecek mi? Gelecek tabii ki. Bir tane daha var. Bir tane daha. Sonra ışığı kapatacağım. Son ışığında buydu.
Mummy!
Hugo! Amicia, he must not abuse his power! We're going to get you out of there!
Yapabilir miyiz bunu?
We'll take care of it.
Meliymiş. Aa, güzel. İhtiyaç kalmadı. Dostlarımız her zaman arkamızda.
Hugo, you feel it too, don't you?
Neyi hissediyor muyuz?
But it scares you.
The gift of self.
The true power! The gift of self!
Not my final form dedi herhalde.
I am unity! I am the blood of blood that connects all people!
Oh.
Get back! Stay with Hugo!
Die! Become one again!
Ne oluyor? Final boss.
Die! Become one again!
Aynen öyle, kaçtım. Bir daha yapacak onu.
Rise up and strive
Beyaz farelerin gücü siyah farelerle karşı.
Return, my followers!
Hugo!
Return to your master!
Bak onları yok edemiyorum. Yani denk gelmemesi lazım. Güzel.
No! Don't leave me! I need her!
Gözüne ihtiyacın yok.
No! No, it's impossible!
Farelerimiz geri döndü.
You'll pay for this! Come to me! Come feed! The first blood in certitude and peace! Renewal!
Oo, başladık. Altından çıkacaklar. Şu an duruyorum. Buraya toplamam lazım. Güzel.
Through the earth as you are reborn!
Bu sefer de şu tarafta toplayacağım. Ortada kalmasınlar.
Come to me. We shall be as
Saldır.
Your turn, Hugo!
one.
Hit him!
Soon they will join us.
Hazırım.
My angels, don't let them get...
He's got no protection, Amicia!
Ah! How dare you! This is your last affront! I sacrificed my flesh to become the crucible where everything unites.
İyice sinirlendi. Tamam.
You cannot kill which has been sublimated.
Şu bir. Oo, peki peki peki. Buradayım.
Take back! The ground is no longer yours! I am the weapon of
Hayır. Güzel.
the sword of light.
Burayı söndürmem lazım. Burada kalacağım. Kaç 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 kaç.
Rise through the earth as you are reborn.
Saldır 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 saldır.
My servants shall rise towards the
Hayır, bir daha mı? Köşeye sıkıştım bu arada.
My angels, I Oh, you're hungry.
Kaldır.
Now, Hugo! Stop it!
Soon you shall eat.
Güzel. Gidiyor. Bekliyorum.
No, my angels, come back.
Amicia, hit it now!
That was your last breath. Çok güzel bir boss fight'tı. Hastalığı genetik olarak değiştirip kendi kontrol edebileceği farelerle yapmışlar.
Hugo!
Çünkü makulaya sahip karakter o tüysüzleri şey yapamıyor.
Calm down. It's over.
Yönetemiyor. Wow. Gözü seyiriyor. Ne oluyor? Wow. Orada bir anlam yüklemeye çalışılmış bu arada. Belki de ikinci oyunda göreceğimiz şeylerden biri. Yani ölümüyle alakalı o sahnede göz göze gelip bir şeyleri mi anladı, bir şeyleri mi çözümlemeye çalıştı ya da kendinin de mi öyle öleceğini düşündü bilmiyorum ama. Öyle mi? After credit mi var? Electrium. Harikulade bir ekip. Skiplesek zannedersem şeye geçeceğiz. Skipledim. Peki 18. Pardon 17. 3 days later. Okey.
All right, let's go.
Bir şeylerin değişmiş olduğunu görüyoruz.
Have we got everything?
For each other. For Lucas and Bellatrix at...
Yes, that's what Lucas asked for.
Okey.
Is Mummy going to get better with this?
She will be all right, Hugo.
Annemiz ve Lucas'ın yanına gidiyoruz.
Mummy is tough, isn't she? Just like you.
That's right. I can't wait for us to find a new castle.
<laughs> Ses, bu arada seslendirmeler çok güzel.
Well, <laughs> you've got the taste of a king now. We'll see what we can do. We have to leave the region first.
Yani oyunun tümünde bunu gördük.
So, were you able to go home?
Yes, the nest is still there, but it's empty.
Yuva hala orada ama boş.
Look!
Ha.
Let's hope they are.
You want to try your hand at shooting?
Not me. My sister's really good.
<laughs> Fareleri hedef yapmışlar.
Right, Amicia?
Tabii ki.
All right, let's have a go.
Good, good. The rule is simple.
The rule is simple. Peki.
You have 6 stones, 6 possible shots. Try and shoot as many targets as possible.
Tamam. 6 taşımız, 6 hedefimiz var.
Ready.
Go on, Amicia.
Oyunun başında elmalarla yaptığımız talimin aynısı bu arada.
Yes. <laughs>
O zaman babamız vardı yanımızda. Şimdi de kardeşimiz.
Hey, you know how to do it.
Yes.
You won an apple. With all due respect.
Ya.
Yes, Amicia, well done.
<laughs> Al bakayım.
The apple's for you, Hugo. You're my biggest supporter.
Oh, thanks. I was hungry.
As always.
Hey, today we're celebrating the third day without rats. There's a little fair down the street. Go take a look.
A fair? A real fair? I've never seen a fair before.
Aa, karnaval varmış.
Hugo, Lucas is waiting for us. We should be getting back.
Gel tut elimi.
But it's a fair. Come on.
Hugo! <laughs> All right, but we can't stay long.
Peki hadi gidelim. Go to the fair. Okay. İnsanlar şeyi de kutluyor.
Look. Oh, that's the young boy.
Oo, halk konuşuyor.
Oh no.
No, no, boy, you just can't come in.
But why?
Aa,
Because you can. That's why.
içeri almıyorlar çocuğu.
Hey, is there a problem?
Look, the problem is a kid and his sister are wanted around here by important people.
<laughs> Değil mi? Evet.
We just don't want any trouble here, you understand?
Hem elmasını satıyor hem de eğlence oluşturmuş.
I can see very well. Hugo, we have to go.
Okey. Alacağınız olsun.
But the fair.
Come on.
Aa, kız çocuk üzüldü ya. Alçaklar. Tamam. Bir diyalogumuz var mı?
Hey, Hugo.
What?
The first one to arrive at the cart wins 20 apples.
Okey.
20 apples?
Yarıştayız.
But you'll never beat me. Right, Slug?
What? You'll see.
Oh, yeah? Then on 3. 1, 2, 3!
Tabii ki kazanmayacağım. İzin vereceğim kazanmasına.
Hey! I'm right behind you!
You can't beat me. <laughs>
20 elma için her şey.
All right, all right.
Aa, Lucas ve annemiz değil mi o da?
You won.
Gel.
Yes! 20 apples!
<laughs> Geldik Lucas.
We made it, Lucas.
Do you have everything? The St. John's wort, the hawthorn, the...
All of it. Let's go.
Good.
Amicia, why are they looking at me like that?
Yes?
Aa,
Mélie looked at me the same way. Then she left. Because she doesn't like me anymore.
Hugo, she had other things to do.
İnsanların yaklaşımından hoşlanmıyor.
That's not true, but it doesn't matter.
Rah!
Hı hı. Ya biraz konuşuruz.
Is she going to sleep much longer?
She has to get her strength back. With the herbs you bought, she'll soon be back on her feet.
All right.
Bitki getirmişiz. Kendine gelecekmiş. Eve dönüyoruz yani. Köylüler de demişti ya.
Hey, Hugo.
What?
Do you think I'm pretty?
Yani yuva.
<laughs> You're ugly. Really ugly. <laughs>
<gasps> Ugly? Me?
You look like a big fat fly.
<gasps> A fly! Your own sister! Oh, such a slur requires punishment.
Arthur ve Rodrik'in ruhu şad olsun. Bu amaçtaki dostlarımız.
<laughs>
Lucas!
Hey!
Help! <laughs> The fly's attacking me!
Melih'i acaba ikinci oyunda görecek miyiz? Onu da merak etmiyor değilim.
You little midge.
Çünkü görürüz diye tahmin ediyorum. En azından Arthur'un kız kardeşi olarak hala dostumuz olarak görürüz diye tahmin ediyorum. Bütünüyle çok güzel bir maceraydı. Uzun, çok da uzun olmayan bir gameplay'e sahip zaten. 10 saate yaklaşmıştır diye tahmin ediyorum. Gayet eğlenceliydi. Farklı bir deneyimdi özellikle. Güzel şeyler denenmiş ve özellikle bu farelerin kullanımı ve grafik olarak gösterimi de mesela çok ilginçti. Grafik anlamıyla da denebilecek aslında ortalamanın üstü bir tecrübe sunuyor. Ama en güzel taraflarından biri ses sanatçılığı bence. Sesler mükemmeldi. Yani Studios. Eve geri dönüş gerçekleşiyor. Annemiz hala gücünü toplamakla alakalı 20 gün geçmesine rağmen köyle alakalı, evimizle alakalı söylem hala yuvanın orada durduğu ama boş olduğu yönünde. Yani hala makula taşıyıcısı. Kanımızda var yani bu. Belli ki ikinci oyunda bunu göreceğiz. İkinci oyunda dediğim gibi 40 güne yakın bir süreç içerisinde çıkacak. Çıktığı günden itibaren oynamaya başlayacağız onu da. Bakalım neler anlatacak, ne kadar gelişilmiş oyunda, ne kadar ya da ne anlatılıyor olacak. İlginç olacak yani en başında söylemek gerekirse. Keyifli bir serüvendi.
Paylaşan herkese de teşekkür ederim. Özellikle de yayındaki dostlarımıza. Aynı zamanda da YouTube'daki tarafında tabii ki güzel bir serinin sonu oldu bu. Artı bir olarak ekledik bitirdiğimiz oyunlarımıza ve keyifle bitirdiklerimizden biri oldu zaten. En sonuna kadar gittik. Yok yok. Yani bir indie oyunun ötesinde bir AAA ama güzel bir fikir. Güzel bir deneme gerçekleştirilmiş. Ve aslına bakarsanız güzel de bir hikaye anlatıldı yani. Basitti ama güzel bir hikaye anlatıldı. YouTube'daki dostlarımıza da teşekkür ediyoruz izlediği için. Başka diğer oyunlarda, diğer serüvenlerde görüşmek üzere diyorum.